Merhabalar. Dur ya, benim girişim böyle değildi. Yeni bir videomda merhabalar. Bugün sizlerle birlikte The Battle of Polytopia, yani Polytopia serisinin 3. bölümünü çekiyoruz gene. Evet, en son burada kaldık. Şimdi sen şundan şunu bir al. Şöyle Defender koy, daha iyi şeyler. Hop, bundan bunu aldık. Bundan şehre dalamıyoruz. Şehri alalım ya. Çık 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 çık, karaya çık. Bayağı askerle karaya çıktık şu an. Bak ben gene bundan karaya çıktım ay ben ya. Teknoloji ağacından gelelim. Meditasyonu açalım. Ne işime yarayacak ki acaba meditasyon? Çok güzel savunduk. Okçular ile geldiler. Her şeyle geldiler. Bundan şehir merkezine hayırdır lan sen deyip şehir aldık. Oh, okçumuz yükseldi. Bundan buna dal. Bundan bunun içinden geç. Of. Markeden de bir swordsman çıkartalım. Buraya temple getirdik ve süper asker çıkarttık. Öldü. Ve 10 Abi salın. Bildiğim bir canavar.
Ve 10 bamuyu aldık. Hemen bir farm yapalım. Şeyi bir yükseltelim. Aa, genişlettik. Ama buradan asker getiriyormuşuz. Bak direkt şey tık. Of, şimdi burada da savun 2 saat he? Ayı ölecek bu arada, oradaki ayı. Şurada tıklayamıyorum ben. Aa, 10 bamuyu alıyorlar şu an tekrar. Bu arada Google şehir bence şu an en savunmalı şehir ya. Katapult. Geçerken bile hasar vuruyor be. Oğlum siz ne ayaksınız? Dal. Ombamuyu alamazsınız ha size kolay kolay. Gel ayı çağırıyorum lan. Alın. Ayı. Yok lan, ayı değil o. Şu an burada büyük bir savaş var. Şu an dünya savaşı çıktı bence. Geçerken öldürdü be. Ben böyle bir şey görmedim bu arada. Geçerken öldürdü. Şuradan şuna. Girdim, aldım. Öldü. Bombamı da katapult çağıralım. Sıktım. Vurdum, of. O ayı da alıyoruz yavaş. Evet, bu dünyayı alacak gibiyiz ya. Ha, dünya bizim olacak abi. Bu kadar basit yani. Şu an orada bir sürü çiftlik kurduk.
Lan bu fırt yapalım ya. Aa, ev yaptım ben. Aa, küçük kasaba yapıyorum. Buradan da süper asker geliyor. Alayı topunuz gelin lan. Artık ha. Gelin gelin. Hador şehri de bizim olacak. Siz ne istiyorsunuz bu arada bu şehirden? No kardeşim. Oo! <laughs> Lan reddettim bir yıldız geldi. Bu ne ya? Büyücü çağıralım o zaman. Hador şehri de bizim oldu. Adam şehir işte. Aha. Bunların başka ne toprağı var? O zaman herkes yavaş yavaş toplanıp Imperius'a dalacak. Artık Imperius'a dalma vakti geldi geçiyor yani. Şu an Imperius için gemiler falan hazırlanıyor. Urbugu'ya dalacağız. Aha! Hador'u alıyorlar. Sanki ne ayaksınız lan? Dal.
9'da orada olsun bir saat. Biz de biz cüzdana para atarız.
Hadi bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Popülasyon 1 gidiyor. Popülasyon 2 gidiyor. Yavaş yavaş geliyoruz hocam. Yalnız burada bir şey geliyor yani. Ayımız da getiriyoruz. Şu an burayı full taşıyor gibi bir şey olduk biz. Evet, daha alt yapımız kalmadı şu an yani. Bütün her şeyi sömürdük. Çok garip bir şey oldu şu an. Her yer sömürüldü. Gelin.
Burayı keselim ağacı. Buraya küçük küçük kamplar kuralım da. Ya ben bu oyunu bayağı seviyorum bu arada. Oyunu indirin bu arada. Oyun güzel. Lan lan lan, Googly tek kaldı. Googly. Googly Googly Googly. Oğlum Bardo istemiyorum. İnat mısın be? Aa, buradaylarmış lan. Doğru herhalde sanırım. Gelin lan. Saldır. Katapultunu yolladım. Hadi bakalım. Şunları da açalım. Artık ne açabiliyorsam açacağım ben. Madeni de soydum lan. Bir tane daha da bu Suduli ne gelişti? Oğlum. O değil de ben Impevious tarafından işgal ediliyorum şu an. Ayımız yok etti onu. Lan Suzu mu gidiyor? Bu arada bizim yeni ay gidiyor bu arada. Adamlar bir tane daha. Ya ben niye bunlara ayı diyorum acaba ya? Kanka dur. Benim acilen diplomasi açıp bu şeylerle barışmam lazım. Kamus. Ben kimlerle savaştayım şu an? Ya iki kişiyle savaşta. Kanka dur, senden biz bir barışacağız. İcamus.
Ha gel senden. Yok ya. Ben sen de olmak istemiyorum çünkü. Sen güzel bir devletsin. Seni seviyorum ya. Seviyorum. Hop aldık aldık hadi bakalım. Hop. Şu an bayağı intikam yemin ettim. Sen de satalım oğlum. Bir canım ne yapacağım acaba? Gel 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 gel. Kanka ben ele geçeyim mi? Ne oluyor? Hem de birinci devletin bak. Hayır lan. Ya oğlum ya yapma böyle şeyler. Gözünü seveyim ya. Kanka NPC kuramıyor mu? Ya NPC niye de destroy ettin? Ya adam oha bu ne lan? İşgal ediliyoruz. Yapılabilecek hiçbir şey yok ya. Hocam usta gene başka bir şeyler oluyor. Cloak diye bir şey çağırdım şu an. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Çağır ne bu? Ne şey varsa çağıralım. Aldık yes aldık. Ha bizim Google'de gitti. Şu an adam bizi bayağı bizi bildiğin fethediyor abi adam. Şu an ölüyoruz yani ölüyoruz. Yol inşa ettim ne yapacağım acaba? Hiç yaramaz oğlum bu. Abi yol.
Kanka ben senden gel dost olalım oğlum bak ya diyorum. Imperius. Baydur lan nasıl bak gel gel ya. Müttefik olalım oğlum bak doğru diyorum bak gel müttefik. Lan yeter be. Allah'ım ya. Biz burayı da kaybedeceğiz bu arada. Aa. Evet şu an bu bizim sonumuz Bardo olacak ama. Aha. Şu an dünyada kaç devlet var? Bu değil, bu değil. Hemen Imperius'tan bakalım. Evet, Omaji'yi yok ettik şu an. Omaji. Şu an bizim işimiz Birinci Dünya Savaşı arkadaşlar. Allah. Aldım. Katapult çıkardım. Mega askeri de getiriyorum. Sen de gel. Ya bu şu an benim savaşı yenmem lazım ya. Bu da bu yollar ne işe yarıyor? Hocam bize büyük bir giriş yapıyorlar he. Oğlum Bardur yapabilirsin be Bardur. Şu an teknoloji ağacını fulleyeceğim. Market koydum. Ne işime yarayacak şimdi? Ben ne bu? Ne yaradı yani? Bir şey yaradı mı? Al kanka daha da yer alacaksın. Şunu bir alamadık. Bir öldüremedik be. Oo ayımız öldü daha gitmeden. Bak yere ben ayı dedim buna.
Neyse ben bu videoyu bir sonlandıracağım artık. Bu videodan da bu kadar. Ya videoyu dur bir dakika. Şuradan biraz asker çıkartalım. Oyun dedi o kadar. Bu videodan da bu kadar. Video özetlememiz gerekirse Imperius'tan biz artık yani müttefik olamayız. Bu bizi ağlıyor şu an ama biz güçlü bir devlet olduğumuz için geri dönüp onları ülkemizden atabiliriz. Google'e gidecek orası kesin. Google diye bir şey kalmayacak. Google diye isim mi onu da bilmiyorum da. Limon şehri üzerinden buraya yani Ankara'ya bir daha çıkacağız. Planlar yapıyoruz. O fethedildi. Ondan sonra ülkenin bu buralar bayağı altyapıyla falan doldu. Imperius'un başkenti Camus'muş. Camus ya. Abi Imperius yapma gözünü seveyim ya. Neyse bugünkü videodan da bu kadar. Ben eğleniyorum ya. Şu bitsin yani. Dünyayı fethetmek isterim be. İsterim. Görüşürüz. Bay bay.